Selamünaleyküm. Şimdi bu alanda U dönüşü yapacağız. Hemen birden arabayı çevirirsek sıkıntı olur ama önce arkasını biraz şu genişliğe vereceğiz. Şöyle. Ondan sonra toplayacağız. Bak. Evet. Buradan döneceğiz. Biz döndükçe dorse kendini öbür tarafa atacak. Çok fazla kırarsanız dorseyi kupaya vurursunuz. Şu an bak, dorse hemen yanımızda. Bunun adına makaslama deniyor. Bak ben ileri gittikçe ben ileri gittikçe dorse kendisi geri geri gidiyor. Tekerin bir tanesi şarampole düşse de bir şey olmaz yani, önemli değil. Araba boş olduğu için kendini toparlar. Tabii o esnada buradan baktığınız zaman sağ taraftan hiçbir yeri göremezsiniz. Ondan sonra yavaş yavaş arabayı toparlıyoruz. Araba yola dümdüz paralel oldu. Bak dümdüz gidiyorum. Direksiyonum da düz. Şimdi her zamanki şeyimiz şapkayla baba, bak bu şekilde dümdüz. Orta dingili de indirelim. Vince kadar bak dümdüz gideceğiz. Kendimizi ortaladık. Yolun ortasında. Mesela bu tarafta ben aşağı yukarı yolda Bir buçuk metre kadar boşluk bıraktım. Öbür tarafta da aynı var. Şimdi hafif kaçtı. Şimdi hafif sağ yapıyorum, yere geliyor. Tekrar düzeltiyorum. Hep böyle hafif hareketlerle yavaş yavaş giriyoruz. Kendinize güveniyorsanız bir buçuk vitesimiz var geride. Bir buçuk vites büyüttük. Evet, şimdi hızlanabiliriz mesela. Buçuğumuz iki tane. Bak, hafif hareketlerle, çok değil. Kaçtıkça hafif sağ, hafif sol, hafif sağ, hafif sol. O şekil. Yani yavaş gitseniz hiç kaçmaz. Ama hızlı giderseniz biraz sağa sola kaçıyor. O da önemli değil. Yolumuz geniş olduğu için. Yolumuz dar olsaydı bu aynadan da bakabilirsiniz. Aynen. Yani bu şekilde dediğim gibi kilometrelerce gidersiniz. Hiç problem olmaz. Şimdi vincin ayağına sıfır yanaşıyoruz. Yük sağ tarafta. O yüzden biz de sağ tarafa yanaşacağız. Hatta biraz bekleyeceğiz. Şöyle dorseyi vereyim de arka gözüksün şöyle. Heh. Vinç onu kaldıracak. Onu biz altına gireceğiz. Aa, burada etrafı da göstereyim. Atlarımız, tavuklar, ayı çekirdeği. Mekan güzel. Boruların tonajı değişiyor. Yani üç aşağı beş yukarı değişiyor. Çelik boru içinde de e, betondan sıva yapılmış. İSKİ'nin ana su hattı borusu. Kimisi on sekiz ton yedi yüz geliyor. Kimisi on dokuz ton geliyor. Kimisi on dokuz buçuk geliyor.
Yani aşağı yukarı on dokuz ton tek parça. Geri geri giderken avare dingillerimizi her zaman kaldırıyoruz. Kaldırmazsak araba sağa sola çok kaçıyor. Ayrıyeten keskin manevra yaparsanız lastiği gümletirsiniz. Vinç aynı şey gibi, uzaktan kumandalı mikser pompaları gibi. Pahalı bir şey yani, ucuz bir şey değil. Operatör içine oturmadan dışarıdan istediği şekilde istediği gibi yönlendiriyor. Evet, kaldırmaya başladı. Onu kaldıracak. Biz altına yanaşacağız.
Şimdi sağ tarafa atacağız dorseyi. O yüzden direksiyonu sol yapıyoruz. Arabayı düzeltiyoruz. Bu kadar. Bu tahtayı düzeltmem lazım. Bir dakika. Evet. Bizim işlem böyle.
Öne ver, öne ver. Gel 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 gel. Az daha gel. Az daha ver. Tamam. Evet. Yükü bağlıyoruz, devam ediyoruz.